Merhaba arkadaşlar, Osmancıl Tarzı kanalına hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız. Oyunumuz bulmacaya dayanıklı bir oyun. Birinci oynadım, nasıl bir oyun olduğunu anlamak için. Sizlerle birlikte yine mesela fili kaldır diyor. Altında anahtar var. Anahtarı al. Gel buraya. Dolap aç içinde. Al, tamam. Al, bitti. Şimdi ikinci seviyeye gelelim. Türbülü bul diyor. Şimdi nerede olabilir? Büyüteç bulduk. Arkaya gel. Kağıtlarda bir şey yok. Tamam. Giysi arkasında falan. Bunlara basıyoruz, aynı bir şey yok. Şapka. Okey. Tamam, şifreyi nereden bulabiliriz? Burada bir cam bulduk. Tamam. Nereye gidelim? Burada bir şey yok. Bir şey yok. Kameralarda bir şey yok. Başka başka. Başka nerede bir şey yok? Ya abicim. Şifre var burada. Şifreyi nasıl açacağız? Nereye basabiliriz ya? Daha. Bir şey yok, bir şey yok. Bir tane bundan kullanayım. Anlamadım. Ya. Of ya. Hadi abicim. Her yere bastık. Bunu al, bas. Ha dur, bunu da buraya koy. Ne olmuyor? Ha dur, bulduk. Tony, Tony, Tony. Tony'yi nerede kullanacağız? Ha, burada yazalım Tony. To, O, of. O, N, İ. Tamam, açıldı. Bulduk. Güzel. Sonraki seviyeye geçelim. Reklamlara kakalamaya. Go. Şimdi ne istiyordu bizden, görmedim. Kulak çubuğu mu, kalem mi, bir şey aldık. Dön. Tamam. Şunu şöyle, ha, tamam, tamam, tamam. 713. Birini bulduk. 713. Tamam. 13. Ha, yemek şifresi de var. Yemek şifresi ne olabilir? Ha, yukarıda yazıyor. Sosis, pizza, patates.
Sosis. Pizza. Tamam. Hepsini bulduk. Bu seviyede bitti. İki küpeyi de başarıyla bulduk. Şimdi bizden unuttum adını ya. Boş ver. Aynı şifre var. Tamam. Şimdi 1993. Yasak. Olmaz. Burada ne var? Ha, 2 3 5. 2 yok lan. 3 3 5 2. 352. 352 açıldı. Tamam. Şuraya gel, şuna gel. Birini seç, yapıştır, tamam. Şu resmin arkasında ne var? Hani bir şey koyacağız oraya. Ha, bir tane daha buldum. Tamam, arabayı da koyduk. Tornavidayı alalım. Bas, şu vidaları aç. Bunu da bulduk. Gel. Şuraya bunu da ateşle, bitti, bulduk. Bunu da bitirdik. Geç. Go. Şimdi anahtar bulduk. Anahtar gel şuraya kullan. Aç, tamam. Çekiç kafası bulduk. Tamam, bas bas. Her nereye olmuş bas. Heh, ağacını da bulduk. Tamam, çekici yaptık. Aha, buraya vur diyor. Tamam, bulduk. Düdük. Olmuyor. Tamam. O ne ya? Çubuk hayır. Şifre var. Şifreyi açmak için kilitle. Buradan bulduk bir şey. Ha, buraya koy. Koyamıyor. Şunu al. Ha, tamam. Şimdi ikisini birleştir. Şimdi koy. Yine ne eksik? O bir parça nerede acaba ya? Ne olabilir ki? Kafası eksiktir herhalde. Her yere böyle bol bol bas. Ha, anahtarı bulduk. Tamam. Aç şurayı. Ha, tamam, bulduk. Şunu da birleştir. Tamam. Ya şuraya. Şunu bas, koy. Kaçın? Tamam. 638. Gel. 600.
38. Açıldı. Bulduk. Bitirdik. İşte bu kadar. Filmi de bulalım. Çabuk olalım. Enerjik sinerjik olalım. Recep İvedik dediği gibi. Heh, ağzımda söz dolandı. Şimdi burada ne var? Bunu bulduk. Başka başka başka. Box diyor, bir şey diyor. Şunu da buraya çevir. Heh, 300, 382. Olmuyor. Kalem tamam. Kriko gibi yaptı. Bunun için kriko lazım. 300 kaç idi ya, görmedim. 84, 85 tamam. Niye baştan açtım ya? Hı, okey. Kaça geldik? 8. El poz mudur, resim midir onu bulmam lazım şimdi. Pistir diyor. Temizlemem lazım. Sel bakalım. Gel. Kullan. Kullanmıyor. Bunlardan birini mi al? Ha, bas. Al. Olmuyor. Olmuyor. Biraz kitle şifre lazım. Şifre. Bu ne ya? Kimya şeyi. Bu ne ya? Onu nasıl yapacağım? Neye göre ya da yapacağım onu anlamadım. Makas. Gel buraya. Makasla bir şey olmuyor. Buraya gel. Olmuyor. Buraya makasla bir şey yapar mıyız? Olmuyor. Anlamadım ya, bunda sıkıştım kaldım. Şifre var. Şifre kaç? 1 milyon olasılık var. Bunları da kullanmıyor ki. Anlamadım ki ya. Basılabilecek her yere de bastım yani. Anlamadım ne istediğini. Şimdi burayı niye silmiyor? İşte bunları al diyoruz, almıyor. Küçük bir şey sıkışmışım eminim. Yok. Resime de basılmıyor.
Çekleri neye göre yapayım ya? Tamam, oraya şifre lazım. Ha. C A F E H C A C A 20 F E F E C 20 ile F E F E kaç ya? F E nerede bulamadım ki? F E F E F E sırayla git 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 git. Siz görüyorsunuz şimdi kafayı yiyorsunuz. Orada orada diye ama ben bulamadım. F E F E F E F E F E nerede lan bu? Bulamadım gitti ya. F E Baştan başlayıp bir bakayım yani, bir tur gezeyim yani. F E'yi bakalım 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 bakalım. Heh, 26. Bu reklam kakalama zamanı ya. Dur şimdi. Heh, şuraya gel. Şuraya gel. Heh. Ay, 20 ile 26. Açıldılar, tamam. Ondan gel. Buraya gel. Ha, silindi. Tamam. Elimizde makas kaldı. Şimdi ne yapacağız? Bura kaldı. Ha, burayı buna göre. Ortada, en yukarıda, aşağıda. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Orta, en yukarı. Orta, en yukarı. Sonra en aşağı. Ha, tamam, anladım. Bu burada, bu orada, bu burada, bu burada, bu burada, tamam. Bulduk. Aç. Bulduk. Süper. Hadi bir tane daha oynayayım. Sonra videoyu bitirelim. Çok uzamasını istemiyorum çünkü. Ne veriyor bize? X, X, X. Oh, olmuş X. Ben ne anlayayım bundan? Hadi evlat. Şifre var yine. Hiç şaşırmadım yani. Ay, ne istiyorsun ya? Bıktım ya. Para bulduk. Gel. Parayı at. Bunu al. Al, tamam. 6, 7, 7. Bunları da kullanacağız ya.
Her yere bastık yani. 6 7 7. Dur, ortadaki şifreyi alalım. 32 19. 32 19. Ne olmadı. İsterseniz şeyde bir şey daha anlatayım size. Hırsız Kral videosunu indirdim dün. Onun devamını getireceğim. Çünkü sevdim oyunu. Onun devamını getireceğim. Boom Beach'e de devam edeceğim. Bu arada böyle kısa oyunlar. Hapisten kaçış oyunum vardı bir tane aynı. Ona devam edeceğim. Bunu bitiremedim ya. Sıkıldım. Bir şey kalmadı. Bu şifreyi nerede yazacağım şimdi? Burada bir şeyler diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Dur zaman kırmızı, mavi, yeşil, mor yapayım. Kırmızı, mavi. En son iki tane. 1, 2, ikinci. 3, 4, 6, ikinci, altıncı, son ikinci. 7, 7, 1, 24. 71, 24. 71, ha, 24. Tamam değil mi? 71. Dur. Altıncıdır değil mi? Evet, ikinci, altıncı, tamam. Kırmızı birinci. Mor, ha, şeye göre, renklere göre sıralayacağım. Dur şimdi. Burada yeşil ikinci. Kırmızı birinci, tamam, mor sonuncu. Anladım, dur. 71 budur. 2 budur. Bu da 9, tamam, buldum. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.